Merhaba arkadaşlar. 11 Ocak Perşembe iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 22 Kupa İtalya Juventus Frosinone maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Juventus oynadığı en son karşılaşmada Salernitana'yı 6-1, Roma'yı 1-0, Frosinone'yi 2-1 yenmiş, Genoa'la 1-1 berabere kalmıştı. Napoli ise 1-0 mağlup etmişti. Frosinone'nin form durumuna baktığımızda Lazio'yu 3-1, Juventus'a 2-1 mağlup olmuş, Napoli'yi 4-0 yenip Lecce'yi 2-1 kaybetmiş, Torino ile ise golsüz berabere kalmıştı Frosinone. Juventus'la Frosinone arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 22.15 Portekiz Kupası Vitória Guimarães Penafiel maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Vitória Guimarães oynadığı en son karşılaşmada Rio Ave'yi 1-0 yenmiş, Boavista ile 1-1 berabere kalmıştı. Sporting CP 3-2, Farense'yi 2-1, Vilaverdense'yi ise 4-1 mağlup etmişti. Penafiel'in form durumuna baktığımızda Maritimo ile golsüz berabere kalmış, Leiria'yı 1-0 yenmişti. Pacos Ferreira'yı 2-1, Tondela 2-0 kaybetmiş, Setúbal ise 3-2 mağlup etmişti Penafiel. Vitória Guimarães ile Penafiel arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı deplasman 0-5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça